Ağam nasılsın ağam?
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Merhaba.
İyiyim Allah'a şükür. Hocam seni farklı ışıklar dağlarında görmeye başladım.
Aynen aynen, o biz dağlardayız. Dağları seviyoruz.
100 abi 100.
Mamla köyünden taze fasulye Emine ablanın. Ana bu kız piyasaya çıkmış galiba. Şöyle çekemiyor bunu. El salla. <laughs> Hüseyin abi maşallah bir manavlık yapıyorsun ha.
Evet öyle.
Hayvancılık, manav.
Ne edem Ama var var Allah'a şükür.
Her şey var sende. Allah daha çok versin.
Amin. Sıhhatimiz yerinde olsun.
Kavunlar var. Üzümü çok almışsın ya.
Üzüm kestik ayıp bağdan ne edeceksin?
Bugün satılmazsa?
Satılmazsa sergi yapacağız.
Tamam yap bakalım.
Ha.
İyi.
Bayağı da zorla bizim öyle olur falan. Arazi falan satmış. Merhaba hocam, nasılsın?
Aliza tam adamını bulmuşsunuz ha.
Aynen adamını bulduk ya.
Vallahi.
Öyle hocam evet.
Evet.
Evet. Lezzetli oluyor hocam.
Aynen. <laughs> Murat ne yapıyor bunlar? Tam üzerine geldik. Ahmet abi. Ne diyorsun ya? Şu domatesten üzerine samsak mı yapıştırdın?
Evet. Bak hocam.
Göster bir yankini, merak ettim.
Bak hocam.
Gösterdi.
Bak.
Ha. Evet. Merhaba.
Bak hocam.
Ahmet abi Gölköy'den geliyor.
Evet hocam bak.
Simav Gölköy.
Yerli domates, kendi domatesimiz hocam bak.
Evet. Evet. Emeğine sağlık.
Sarımsağım orijinal zaten biliyorsun yani.
Aynen.
Yetiştiriciyiz, üreticiyiz.
Aynen.
Teşekkür ettim hocam. Sağ ol, var ol. Sen bizim elimiz kolumuzsun. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Cümlemizden de. Sağ ol.
Hemen geliyorum. Mehmet abi.
Buyur hocam.
Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Nasılsın hocam, iyisin?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Mürsel Gradut bitti mi?
Var hocam.
Ha dur şöyle.
9 paketimiz kalmış.
9 paket. He.
25-30 tane var, 9'u kalmış.
O şeyden haber çıkmadı ya. Bak.
Sağlık olsun hocam ya.
Aynen. He. Tamam. Hemen geliyorum. Tıkır kaça kadar sürecek bu?
12'ye kadar.
Saat kaç?
Şimdi işte 15 dakika.
15-20 dakika var.
İyi bakalım o zaman. Çek böyle.
Düğün var bugün de ikinciyi almadık.
Düğün mü var? Şeyde, Rahmanlar'da.
Akıncılar'da.
Ha, onu haber.
Akıncılar'da. Ramanlar gitti, oğlan gitti benim sabahleyin.
Ha, çekim mi yapacak? Şu Ali Erdem'le.
He.
Tamam.
10'da başladık.
Tamam, hemen geliyorum. Asker arkadaşın mı?
Evet, hemen hemen, hemen hemen.
He?
Hemen hemen.
Öyle mi? Senden büyüktür ama İsmail.
40 senelik, 40 senelik arkadaş.
Ha, 40 senelik. Boyacık Serçeler.
Boyacı serçeler.
Tamam.
Senede 2-3 sefer varıp geliyor bundan köyde ben. Komple satıyoruz böyle.
Ha, tamam.
Ödemişten alıp geliyoruz.
Tamam, ne güzel. Şöyle ben.
Tamam hocam, sağ ol.
Ödemişten alıp geliyoruz, satıyoruz.
<laughs>
Randevu aldık. Hocam kara kedi mi geçti aramızdan yoksa?
Hayır. Karagedi geçmedi de. Sen peynir 450-500 deyince insanlar şey yapıyorlar. Tepki gösteriyorlar.
Hocam tadını yiyen ayrılmıyor. 600 de yapsan alacaksın diyor adam.
Aynen. Helal olsun sana. Seninle aramızda asla karagedi geçmez.
Yekten ayran iki tabak.
Aha, sağ ol. Kalmamış kar. Haftaya çekam.
Cin başka şeytan başka hocam.
500 mü 450 mi?
500 al hocam.
Öyle mi?
Hiç aşağı vermedim.
Tamam. Geçen de 500 yazdık, 450 yazdık ya. Sen yoktun, senin olan vardı.
He he. Gece dindi hocam.
Keçi dindi mi gari?
Dindi.
Ha. Yapacak bir şey yok. Satamadın mı? He?
Görenler geliyor hocam.
He.
Sen paylaştıktan sonra bizim imam gelmiş Mustafa Uysal var ya.
Mustafa Uysal Hoca mı?
Ha, şeyde Astepe'de görev yapıyor, o geldi.
He.
Ha, görenler geliyor hocam.
E.
Yeni yeni görenler geliyor.
Ama fiyatın da iyi ya.
Fiyatı 2,5 kilo 100 diye 3 kilo 100 yaptık ya.
Tamam olsun varsın ya.
Sıkıntı yok hocam. Hocam çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Allah razı olsun.
Rica ederim.
Çok sağ olun hocam.
Hanım yok ya. Ha, hanımsız olmasa.
Kız bile var.
Ha şey mi? Ha kız var. Gelin yok. Tamam. Bir dakika dur. Ha. <clears throat> Sefer bir de buraya mı geldik? Bunlar mı satıyor? Dinleniyor. Çok domates var ya, satılır ya. Emirhan da duruyor.